Evet arkadaşlar, bölüme geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Sonuna kadar izlerseniz bu bölümü çok sevinirim. Çünkü bölümün sonunda güzel bir sürprizim var arkadaşlar. Gerçekten çok şaşıracaksınız sürprizime. Onun dışında da emeklerimin karşılığı olarak gerçekten bir like ve yorum sizden rica ediyorum. Like ve yorum atarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Kanalımızı daha hızlı büyütmemiz lazım. Biliyorsunuz yani bu şeyleri. Haydi bakalım geçelim bölüme. Evet arkadaşlar, Hardcore'a onuncu bölümden devam ediyoruz. Valla bu bölüm dediğim gibi hayvanlara devam edeceğiz. Şimdi ineğidir, atıdır, koyunudur buralarda mevcut zaten. Benim bir tek bulmak istediğim bir eşek. Biliyorsunuz bu serinin başından beri bir eşek bir eşek. O da zaten Nether portaldan geçince bizim şeye giderken var. Raid Farm'ın orada. Oradan alıp geleceğiz. Onun dışında da biraz gezintiye çıkacağım. Şöyle değişik ne bileyim panda bulabilirsem belki panda. Böyle iki üç değişik hayvan da getirmek istiyorum aslına bakarsan. Yani çöl bulursak deve, ne bileyim böyle şeyler getirme imkanım da olabilir ufaktan. Ben daha yeni şunu çaldım. Bu yüzden mi acaba şunlar geldi merak ediyorum. Şunu kafasına bir koyacağım. Tamam, kafasına koyduk. Şimdi ilk önce biz bizim kafamıza koyduğumuzu yapalım. Halatıdır, odur budur, onları aldım yanıma aslına bakarsanız. Şuradan eşeği boynundan tuttuk mu buradan getirebilmemiz lazım. Bakalım. Şuraya da doğru düzgün bir yol yapsaydık ya. Nether'ı bir ara bir, bir bölümde de şu Nether'ı bir düzenleyelim ya. Evet, bura gördüğünüz gibi at kaynıyor. Aşağıda bir eşek var. İki eşek olursa çok iyi. Tamam, iki eşeğimiz var. Gel bakayım buraya reis. Şu ip kopmasa da şöyle rahatça bir koşturasak ya. Allah, kopacak diye koşturamıyoruz aslında. Tamam. İki tane eşeğimizi aldık, gidiyoruz. Hayvanları topladıktan sonra bir şey yapacağım. Onlara ilk önce şöyle bir toplayacağım. Bakayım kaç hayvan toplayabiliyorum. Tamam, bizim evin bu tarafa geçirdik bunları. Gel abisi. Gel kankam sen de. Sen geleceksin mi yoksa? Tamam, bunların ikisi şurada dursun şimdilik. Şimdi gerisi Nether'dan değil de şöyle artık gezintiye çıkmak istiyorum birazcık. Ama aslında yanıma obsidyen alsam hayvanları yoksa nasıl getireceğim değil mi yani? Şu an saçma bir şey yapıyor. Oo. Hop. Tak, hadi bakayım. En kolay Nether yoluyla gelirler diye düşünüyorum ya. O yüzden biraz obsidyen aldım. Şu tarafa doğru hiç gitmemiştim. Biraz. Aha. Bana bunlardan da lazım lan. Evet, oyun eşek gibi kastı. Çünkü neden? Şu lazım bana. Ama ipeksi dokunuş olmadan alamıyorum değil mi? Çok kötü. Neyse. Bu çok yakınmış. İyi, bunda sıkıntı yok. Bunun en azından yerini, yurdunu biliyoruz. Buradan lazım olsa alırız. Çünkü şunlar ahıra çok yakışıyor. Hani böyle dışkılı, gübreli toprak gibi. Batık gemileri de boş geçmeyelim tabii ki. Evet, sonunda bulduk. Bütün etrafı bayağı bir kazdık ettik. Şu denizin kalbini almak istiyorum. Sırf bunun için geldim zaten. Valla ileride lazım olur. Değişik bir şey işte. Sadece buradan çıkan bir şey. Güzel yani. Yanlışlıkla bayağı bir kum toplamış olduk. Onları da şuraya atabiliriz aslında. Oha, ağlayan obsidyen olmayan ilk defa bu kadar düz bir portal görüyorum lan. Şuna bak. Bayağı bildiğin Niye bu kadar boş burası ya? Hep mi bu kadar boş olur arkadaş? Aslına bakarsanız var ya, bir mesa biyomu falan da bulmak istiyorum ya. Gerçekten değişik şeyler bulmak istiyorum bu bölüm. Çünkü terakotalarda kendimi geliştirmek istiyorum birazcık. Aslında öyle bir biyom bulsam kendimi çok iyi geliştiririm bu seride yani. Çok şekilli şu. Aha köy bulduk lan yanlışlıkla yine. Bakalım ne var ne yok. Köylüler ne var bir bakalım ya birazcık. Aha hemen bir tane daha bir köy bulduk. Durmayacağım ya köylerde, ne yapayım ki. Her şeyimiz var valla. Bana bataklık ya da mesa biyomu istiyorum. Hayvandan da vazgeçtim artık iyice. Oy beyaz at da güzel olur lan şimdi. Vallahi burada beyaz at varmış. Aha kar biyom buldum. Keçi götürebilirim belki. Dur bakayım. Şu çiçeklerden benim orada yok lan. Bunlardan biraz alayım hazır gelmişken. Evet arkadaşlar şurada iki keçi bulduk. Oğlum ne güzel kendin giriyordun lan. Keçi de götüreyim dedim ya bulmuşken hazır. Bir daha nereden bulacağız keçiyi? Gir bakayım. Niye girmiyor bu? Benim kendim girip oraya portal açmam lazım önce. Üç tane mi var? Bir tane daha mı var? Şunu da alayım gelmişken bari. Gel lan buraya. İlk önce kendim girip oraya bir portal açmam lazım herhalde anladığım kadarıyla. Gelin abi, gelin abi, gel abi, gel abi. İpimi koparmış. Vallahi üçünü şimdilik şuraya bağlayayım. Reis sakin. Oğlum bunlar bu kadar zıplıyorken ben bunları orada nasıl zapt edeceğim? Üstü kapalı bir yer olması lazım her halükarda. Zıplayıp duruyorlar bir yerler valla. Çok iyi bir yerde doğduğumu düşünüyorum. İnşallah ev uzak değildir. Şimdi geri gireyim hemen. Şu keçileri bir götürelim ilk önce. Arkadaşlar şurada bir portal var ama vallahi bu neyin portalı hiçbir fikrim yok. Neyin portalı lan böyle? İlginç vallahi. Bu benim portal mı? Ne bu ben? Bilmiyorum ki hiç. Keçiler atlasa ölür mü ya? Ölmez. Gel abi sen de hadi orada durma. Vallahi bizim portalmış lan bu. Tepeden görünce bir değişik gözüktü vallahi. Tamam güzel. Gel abi gel abi. Haydi. Bunlar koparıyor iplerini. Şeyde kopmuyordu mesela. Çok az kaldı. Haydi. Çok iyi. Bunları da hallettik. Gel abi gel abi. Diğeri nerede? Gel sen de yeğenim. Aa, şu üçünü de şuraya bağlayayım. Bunlar da burada dursun. Çok iyi. Bir daha yola çıkmak istiyorum arkadaşlar. Bu sefer ne için çıkalım? Vallahi ne bulursak artık. Özellikle bir orman falan bulursam panda şey yapmak istiyorum gerçekten. Şimdi o tarafa doğru uçtuk. Vallahi o tarafa hep uçuyoruz zaten. Bir de şöyle gidelim. Aha seyyar tüccar burada oğlum. Ne yapıyorsun lan burada? Şu halatları vallahi bir ver ya. Ne satıyorsun bakayım? Hiçbir şey satmıyor. Lamaları da alayım mı lan hazır gelmişlerken? Aslında lamalar alayım ya, lamaları da hadi. Bunları da götürelim. Bunlar tükürüp duracak bana ama hayırlısı. Bunların siniri acaba beni öldüresiye kadar geçmiyor mu ya? Tamam. Bunları da şuraya bağlıyorum. Hiç yoktan envantere bir hayvan daha ekledik. Bunları çiftleştirin. Ne biçim tükürüyorlar lan? Ana.
Vay yavrum vay. Atlar her yerde olduğu için onlara şu an çok takmıyorum ama siyah at burada varmış. Bak iki tane çok güzel. Siyah at ya da beyaz at, ikisinden birini istiyorum aslında. Saman balyalarını alacağım çünkü bu lamalar mıydı ki? Birileri bir saman balyası ile besleniyor ama şu an tam hatırlayamayacağım kim olduğunu. Ana turuncu lama buldum lan. Çok güzel oğlum bunlar ya. Bunlardan da alsam mı acaba? Çünkü diğer lamalar despawn olabiliyordu benim bildiğim kadarıyla. Bir de çiftleştirince normal lama veriyor mu? Onların biraz statüsü farklı ya. Neyse onunla sonra ilgilenelim. Bu lamaların nerede olduğunu biliyoruz en azından. Allah'ım bataklık mı buldum yoksa? Çamur yetişen yerler nereler? Şu mangrove olanlar. Heh, şuralar olması lazım. Burada aynı zamanda kurbağa da olacak. Kurbağa da almak istiyorum. Evet, kurbağalarımızı da bulduk. Biraz çamur kasıyorum şurada. Çamur değil mi bu? Evet. Reis sen nereye gittin lan? Bir bakacağım hepsi beyaz mı? Başka tür belki vardır. Ne bileyim, yakında başka bir biyomda büyümüş olan olursa. Evet arkadaşlar, tam bir şalkır topladık. Şimdi bunları Nether'dan eve götürelim. Bunlar bu yavaşlıkla biraz hayırlısı diyelim. Hayırlısı olsun. Yani zor. iki geçti. üç geçti. Tamam. Çok komikler oğlum bunlar ne böyle ya. Reis bu ne hız ya. Maşallah. Gel hele buraya. Hazır gelmişken size iki magma şeyi yedirseydik de ampul mü lamba mı veriyordu bunlar, bir şeydi. Geliyorsunuz değil mi? Sonunda vardık ya. Tam son gelirken bir tanesini kaybettim ya. Tam şu kapının önünde. Çok üzgünüm şu an. Ya şundan nefret ediyorum. Bunun birinin kayışı nereye gitti mesela şimdi? Geri Nether'a mı geçiyor? Ne oluyor ya? Aynen öyle olmuş. Gelin abisi buraya. Bunlar da burada dursun arkadaşlar. Bunlar da inşallah çiftleştirilebiliyordur diye düşünüyorum. Neyle çiftleştirildiklerine dair hiçbir fikrim yok ama tabii ki bu arada. Ona da bakarız ya. Çünkü bir sürü kurbağa istiyorum. Bak şurada bir küçük ufak şeyim var. Şuralar var. Yani buralar böyle kurbağa da olsun istiyorum. Bu kadar da bir çamur şeyi yaptık. Valla bunları da kullanacağım. Ben çok seviyorum bunları yapıda aslında. Hiç kullanmadığım gerçekten bir terakota, bir de bunlar var. Yani bunları da gerçekten kendim biraz geliştirmek istiyorum. O yüzden topladım. Yani bunlarla bir şeyler yapmak istiyorum daha doğrusu. Kendimi geliştirmekten kastım o. Şimdi bir daha çıkalım diyeceğim ama fakat bir saniye, bunlar bunlarla mı çiftleşiyordu? Evet. Yok, bunlar sadece yiyorlarmış. Hmm. Şimdi arkadaşlar hangi mekana yapacağımıza gelirsek valla yani burası olabilir belki bir nebze. Burada çok saklı mı kalıyor diye düşündüm sonradan. Olmadı şu ağaçları birkaçını şunu falan keseriz ya. Yani çünkü küçük de bir şey yapmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi hani bayağı hayvan topladım. Hatta elimden gelse biraz daha toplayacaktım. Devesidir, pandasıdır. Ama şu an hem o halatımdan yok. Halat da slime topuyla yapılıyor. O da yok. O yüzden şu an ilk önce bunlara bir mekanı kurayım. O halatlar boşa çıksın. Ondan sonra onlara da bakarız bir şekilde nasıl yapacağımıza. İnsan gitmişken mangrove ağacı da alır ya.
Akıl yok ki. Vallahi mis gibi olur daha şu an. Evet, şimdi yine kafadan bir şeyler sallayacağımız için birazcık sürebilir arkadaşlar. O yüzden siz en iyisi mi yaslanın arkanıza. Başlayalım bakalım ne çıkacak içimizden. Evet arkadaşlar, vallahi bir şey demiyorum ya. Allah'ım sıkıldım böyle şeylerden. Yani kayıt altına almadım ama olan şu. İki saniye bir yere gideyim dedim. Kaydı durdurmuşum ama pauzayı almayı unutmuşum. Yani oyun durdurmayı unutmuşum. Bir E S C'ye basmayı unutmuşum yani açıkçası. Kaydı durdurunca E S C'ye bastım zannettim. Sonra rahat rahat gittim. Bir geldim. Az önceki gördüğünüz manzara var. Zombi tarafından katledildi. Şerefsizi de görüyorsunuz. Bütün netherite şeyime çökmüş bir durumda geziyor buralarda. Mekanın yeni sahibi bu herhalde. Valla diyecek hiçbir şeyim yok. Final arkadaşlar. <laughs> Yani ileride inşallah bir daha başlarız hardcore. Abi çok iyi gidiyordum ya. Of, vallahi çok iyi gidiyordum ya. Neyse, yapacak bir şey yok. O kadar emekler boşa gitti. En son bir arkadaş geçen bölüme, geçen kaç bir gün önce bir tane bölüme yazmış altına, abi final olursa dünyayı paylaşır. Al kardeşim. Al, mutlu musun? Final oldu.
Dünyayı bir yere yükleyip paylaşabildiysem aşağı açıklamadan indirebilirsin. Beceremediysem yoktur zaten. Becerdiysem oradan indir, gez, gör kendin ne var ne yok. Bu kadardı arkadaşlar. Valla kendinize iyi bakın. Hardcore bölümü bize çok şey kattı açıkçası gerçekten. Hem yapısal anlamda kendimi bayağı geliştirdim. Hem abone hem izlenme hem like derken. Valla artık biraz yüz gün serisine devam edeceğim. yüz gün serilerine işte. Geçen yaptığım gibi işte yirmi gün on beş gün gibisinden. Onun dışında da kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir like kesinlikle alırım. Lütfen buraya kadar izleyen varsa da yoruma nokta bile olsa yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Like ve yorum benim için çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.